Ne oldu? Niye çağırdın buraya?
Bak şimdi etrafa dikkatlice bakıyorsun, tamam mı? Sıla'ya ait olduğunu düşündüğün ne varsa getirip bu kutuya atıyorsun. Hah. Hatırladım ben seni. Tarık'a takma dedikçe pek bir gururla takmıştı bu atkıyı. Atkıdan da bayağılık akıyor. Belli ki Sıla örmüş bunu. O zaman ne yapıyoruz? Hı? Hop. Kutuya atıyoruz. E hadi Buse, hadi acele et, biraz sallanma hadi.
Tarık Sıla'ya ait eşyaları görmeyince daha da öfkelenir söyleyeyim. Sonuçta bundan sonra önemli hatıralar bunlar.
E iyi ya Buse'cim. Ben de Tarık'ı düşünüyorum. Eğer Sıla'yla ilgili bir şey görmezse üzülmez de.
Baksana. Bu senin bahsettiğin kalem değil mi? Hani Tarık'ın çok önem verdiği.
Aynen. Bu o kalem. Bence var ya, bunu kesin Sıla aldı Tarık'a. Hadi bakalım direkt kutuya. Direkt, direkt, direkt.
Demek birkaç saniyeyle kaçırdın ha Tarık'ı.
Yani bağırdım aslında ama duymadı. Nasıl bir dalgınlıksa.
Ne de olsa çok aşıktı Sıla'ya.
Buse'cim, ortada ne aşk kaldı ne de aşık. Sıla öldü artık. Bitti. Sen de böyle boş boş duracaksın da biraz işe yarasan diyorum. Hadi bak etrafa. Al işte. Fotoğrafa bak. Sıla'mızın mutlu günlerinde. Üzgünüm Sıla. Belki de gerçekten seviyordun Tarık'ı ama bitti artık. Düştü.
Neden geldik buraya?
Geçirdiğimiz o zor zamanlardan sonra buranın her ikimize de iyi geleceğini düşündüm. Çok güzel hatıralarımız var bizim burada.
Evet, güzel günlerdi. Yani bisikletle üstünüze düşmem dışında.
Kaybetmeden kıymet anlaşılamıyor derler ya. Ne kadar doğru bir söz. Ben seni kaybettiğimi düşündüğüm anda varlığının ne kadar doldurulamaz olduğunu anladım Sıla.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Sevdiklerimizin kıymetini kaybetmeden anlamalıyız. Ne yazık ki çoğu insan yapamıyor bunu. Neyse Tarık Bey, sizi anlıyorum. Korkmuşsunuz bana bir şey olacak diye ama gördüğünüz gibi iyiyim ben. Şimdi gidelim mi lütfen? Hazır Meltem Hanım'la barıştıktan sonra birlikte görünmememiz iyi olur.
Bir dakika Sıla, bak ben de o konuya açıklık getirecektim aslında. Halam anlattı bana olanları. Meltem'le bizi birlikte gördüğün andan bahsediyorum. Bu yüzden arkana bile bakmadan çekip gitmişsin Sıla.
Evet, gördüm sizi. Yan yana, el ele. Sanırım yeniden ilişkiye başlamışsınız Tarık Bey. Hayırlı olsun.
Yok öyle bir şey Sıla. Yok. Meltem'le ilişkiye falan başladığım yok.
Ya bırakın Tarık Bey. Gözümün içine baka baka hala yalan söylüyorsunuz.
Sıla dur. Bir dakika. Durur musun? Bak ben sana ne zaman yalan söyledim?
Şu an söylüyorsunuz. Ya sizi gördüm diyorum. Otel odasında Meltem'e her şey eskisi gibi olacak diyordunuz. Elini tutmuştunuz.
Sıla, böyle bir şeyi nasıl düşünebilirsin? Meltem çok zor zamanlar geçirdi. Ben sırf yalnız hissetmesin kendini diye. Yani ona destek olmak için ellerinden tutup o sözleri söyledim ona. Hepsi bu.
Hepsi bu yani. Destek olmak için öyle mi?
Aynen öyle. Sadece destek olmak için. Sıla, benim Meltem'le yeniden bir ilişkiye başlamam imkansız. Çünkü
Çünkü
Çünkü ben sana aşığım Sıla. Bak, bu hayatta sevdiğim tek kadın sensin benim. Sadece sen. Buna inanman için ne yapmam gerekiyor bilmiyorum ki.